Onluk gibi değil kız bu.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Tamam yana.
Bugün de köyümdeyim. Zeytin topluyoruz. Eşim ağacın başında. <laughs> Oğlum dibinde. Şöyle sergileri serdik. Kolay gelsin.
Allah. Yabancı mı geldi be?
Kardeşim de davar gidiyor ormanın içinde. Davarları da göstereceğim eğer gelirlerse buraya. Şöyle arkadaşlar. Buralar benim köyüm. Her yer zeytin ağacı.
Oğlum başka var mı bak bakayım. Yok herhalde ya.
Aralarında ayakların altlarında var, oluyor Şükrü.
Dışarıda var.
Çünkü çok orada. Şöyle arkadaşlar. Senede bir defa bu işimiz oluyor bizim. Bunu bitirdik. Bunu toplayacağız. Dipleri çok da düz değil, taşlı. Şu çiçeğe bak ne kadar güzel. Bu çiçeğin adını bilen var mı bilmiyorum. Bilen varsa yazsın arkadaşlar. Birkaç gün buralardayım.
Bak bakayım ha. Hı? Var mı başka? Bekle bakayım şuraya yani. Bir dakika.
Tek tek oralarda kalmış. Yapabilecek misin?
Nerelerde? Oraya.
İşte yukarıda.
Oraya vardım.
Şu ileride de
O zaman yok
Oraya yapmadım.
vardı arkadaşlar. Toplayarak
O zaman başka yok.
Şu tarafa yaptım.
toplayarak geldik. Şu ikisini topladık.
O zaman başka.
Şunda biraz var.
Yan yaptım ben.
Onu ben sıyıracağım.
Şunun ucundan var. Şurada.
He?
Bundan var.
Peki bak.
Burada iki tane üç tane bir şey var.
He. Bak hayır enderin de üstünde bak. He indi.
Ee, iki tane bir şey.
Tamam başka yok işte.
Az ileride kendi tarlamda da var arkadaşlar. Onları da yarın toplayacağım. Büyük bir ihtimal bunda akşam olur. Çünkü akşam oldu.
Değneği düşürdüm ben de duruyorum.
Ağacın başına koymuştun ya.
Düştü düştü. Düştü.
Düştü mü? Ver o zaman.
Düştüm değnek.
Ha.
Ben hiç seslenmiyorsunuz mu?
Bilmiyorum.
Ben duymadım düştüğünü.
Neredesin?
Ağacın başında.
Altından çıkacak çıkacak.
Tırmıklarla.
Nerede? Önünde.
Ha. Yaşa. Dur. Burada yetişemediğim var ya oğlum.
Eskiden arkadaşlar böyle bak, burada az olduğu için ben döktüm.
Bir veya iki dal vardır.
Böyle yerlere döküyorduk. Şöyle göstereyim. Tek tek bunu topluyorduk. Ama şimdi bu sergiler var, daha var orada. Biraz da gelin getirdi. O da bıraktı gitti. Traktörle bir de merdiven bıraktı bize, sağ olsun. Allah razı olsun. Şöyle çekebilirsem, tripodum arabada kalmış. Şöyle tırmıkla, benim tırmığımın bir dişi kırıldı. Böyle arkadaşlar.
Gelsene.
Efendim.
İniyorum ben.
Tamamen bittiyse. Bir tane ağaç kaldı şu büyük şey. Bir toparlayalım yani.
Başka yok yani. Bunlar bir tane yok. Kenarlarında varsa bilmiyorum. Buralarda yok.
Çok iyi oluyor arkadaşlar tırmıkla. Hele bir de şöyle uzayan saplar var. Onlardan alacağım. Bunlar küçük de bu zeytinler büyük. Getir bak. Şöyle. Gözüküyor değil mi? Şöyle önce biz tırmıklar yeni çıktı arkadaşlar. Hep böyle elle.
Bizim bir de dağda var. Gidebilirsem orayı da çekeceğim size. Ama on beş yirmi dakika yürüyerek dağa çıkıyoruz. Sürer değil mi yirmi dakika daha bizim?
Evet.
Yürüyerek dağa çıkıyoruz arkadaşlar. Onu da tutayım da onu da sıyırdım. Şuna baksana külte külte. Her zaman böyle olsam ha. Bizim siyah altınımız arkadaşlar bunlar. Bu rahmetlik babam aşılamış. Gemlik arkadaşlar. Nur içinde yatsın. Onun sayesinde topluyoruz. Nurlar içinde yatsın. Allah rahmet eylesin. Baya sergi sermeden az bir şey demiştim ama baya da varmış ha. Toplayacağız artık. Oğlum toplar burayı değil mi oğlum?
Hı hı.
Alabildiğim yerleri elle, alamadığım yerleri tırmıkla arkadaşlar. O ilk gösterdiğim aş da aşı ama e, yağ zeytini değil, yani gemlik değil. Biz ona kara zeytin diyoruz ama ismi varsa da bilmiyorum. Şu dalda asılabilirmişim ben. Bakın arkadaşlar. Hiç gübre yok, su yok.
Biliyorum ben.
Hiçbir şey yok. Yüzde yüz doğal. Bakan da Cenab-ı Allah, biz değil. Allah'ıma binlerce kere şükürler olsun. Yine buralar evlere yakın arkadaşlar ama daha hiç egzoz dumanı hiçbir şey yok. Toplaması güzel ama getirmesi çok zor. Dağın yolu yok.
Tamam mısınız?
Bayağı bu da tamam. Bir toparlayalım. Ondan sonra öbür ağaca geçeceğiz.
Şuna aktarma mı? Şuna geçelim.
He, bir toparlayalım.
Hani sen gemliği topladın mı?
Ettim ben bunu.
He?
Ettim. Şöyle üç kişiyiz arkadaşlar. Kızım çalışıyor, gelemedi.
Bak bir. Topla şuradan şuraları.
Üçümüz ne toplarsak evin yanından da getirdik.
Biraz da şunu bırak.
İşte şuradaki üç da kaldı. Onları da ben sıyıracağım.
Orayı. İkimiz geçer şöyle.
Yo bir araya bir toplayalım toplayalım.
Gelmezse bir şey var.
Merdivenler üstünde olabilir. Kardeşimin arkadaşlar merdivenler. Bucaktan buraya getirmesi zor oluyor.
Merdiven var lan.
Tamam işte şuraya topla getir.
İşte bunu asıl getirmiyor şuradan sana.
İçini bir toparlasak ya.
Şuradan öyle asılıp buradan geçeceksin oğlum. Böyle karşıyı tutup asılıp geçeceksin öyle.
Güneş gidiyor arkadaşlar.
Topla.
Allah'tan biraz bulutlu. Çok soğuk değil burası. Antalya ne kadar soğuk olabilir ki?
Ha, tamam. Getir kovayı bana.
Ben yaparım orayı ya. Şunu
Beraber yapın çünkü mecbur yapacak. Ben şunu toplayayım.
Çiğneyen lan çiğnedin çiğneyip gelen gibi unuttum. Çiğneyip çiğneyip getiren gibi yana.
topluyoruz bak.
Çiğnedim çok başka yok.
Üç kişi iş başındayız. Bayağı oldu mu dibinde?
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Biz ayıtlıyoruz. Biraz da fabrika ayıtlıyor. Doğru yağa.
Öteki nerede var mı çuvallarda?
Var, hepsinin üstünde var.
Az bir şey var onun. Tam onları yapalım, kenarlarını toplayalım.
Hepsinin üstünde az az var.
Ondan sonra ona geçelim.
Çuvalın üstüne şey yapma oğlum. Ha, bunu, bunun dibini bir bitirelim.
Pişirmeden atlama.
Ondan sonra bir tane ağacımız kaldı zaten. Onu da topladık mı akşam olacak zaten. Vaktim olsa piknik gibi yemek yedik arkadaşlar. Onu da çekecektim ama yağmur gelecek diye korktuk. Şöyle arkadaşlar ben de bu kalanı bitireyim. Çalışmaya devam. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.